Geliyoruz köklerle katsayılar arasındaki ilişkilere. Şimdi köklerle katsayılardan kastımız nedir? Şimdi x bir ve x iki denklemlerini, e, köklerini bulabiliyoruz.
Kökü.
Bu kökleri topladığımızda sonuç kaç çıkar? Çıkardığımızda ya da çarptığımızda sonuç kaç çıkar? Bunları biz kökleri hesaplamaya gerek kalmadan bulabiliyoruz. Nasıl yöntemlerle? Burada verdiğimiz formüllerle eksi b bölü a, c bölü a ya da kök delta bölü a.
Kök toplamı, kök çarpımı.
Nereden geliyor bu formüller? Bir kere kökler toplamını düşünün. x bir artı x iki. Birinci kökümüz eksi b artı kök delta bölü iki a. İkinci kökte eksi b eksi kök delta bölü iki a'ydı. E bunları topladığımızda delta var gidecek.
Evet.
Eksi b eksi b yani eksi iki b bölü iki a kalacak. O da eksi b bölü a'dır.
İkiler de gider.
Lütfen çarpın ve farkı da siz düşünün bakalım nasıl halledilebiliyor. Yani bu formüller nereden çıkmış? Peki bu formülleri kenara bir yere yazın. Şimdi kullanacağız. Bunu gönderelim ve hemen bulmaya başlayalım. Öğrenci diyor ki matematik ikide, e, matematik iki derken kastımız yani dokuzuncu sınıfın üzerindeki matematik konularında formülleri ezberlesek yeterli olur.
L. Evet.
Ne yazık ki o kadar basit değil. Eğer öyle olsaydı herkes herhalde sınavlarda full çıkartırdı. Mantığınızı çalıştırırsanız başarılı olursunuz. Tabii formülleri de ezberlemek yanında gelecek. Formüller ilk etapta öğrenilir, kullanıla kullanıla ya da ilk etapta ezberlenir ama kullanıla kullanıla öğrenilir. Artık formülü böyle zihne yedirirsiniz. Gördüğünüz anda karşınızda bir yerde soruda hep ben bunu kullanacağım dersiniz. Yoksa ezber olsa ezberden çağırmak zor olur.
Zor olurdu.
Peki şimdi x bir artı x iki eksi b bölü a dedik.
Bunlar denklemin kökleri değil mi? X bir ve x iki.
Tabii x bir ve x iki bu denklemin kökleri. Eksi b bölü a dedik. Ne olacaktır? beş bölü iki. x bir çarpı x iki c bölü a sekiz bölü ikiden dört. Bunları yazmıyorum artık. Şimdi x bir karesi x iki, x ikinin karesi x bir. Burada hemen neyi görmeniz gerekiyor? Ortak parantez.
Ortak parantez.
Ne ortak parantezine alınabilir? Her ikisinde x bir de ortak, x iki de.
X bir,
Şimdi x bir çarpı x iki. Bu parantezi aldığımızda bir tane x bir, bir tane x ikiyi kenara aldığınızda burada bir tane x bir kalıyor. Artı bir tane x bir, bir tane x ikiyi kenara aldığınızda burada bir tane x iki kalıyor.
x iki kalıyor.
Hoba, bu kökler çarpımı çarpı kökler toplamıymış. Yani dört çarpı e, kökler toplamı kaçtı?
beş bölü iki.
beş bölü iki, yirmi bölü ikiden on.
beş bölü iki.
Mesela bunlara ait formüller de veriyorlar bazen.
Evet. De çok uzun, hiç gerek yok.
Ama gerek yok işte yani. Yoksa bunlarla ilgili ben bin tane şey uydurabilirim. Bin tane şey için formül ezberlenmez. iki üç tane temel formülü bilin. Diğerlerini kendiniz üretin.
Gerisi çıkartın.
Payda eşitleyeceksiniz. Payda eşitlediğinizde bakalım ne oluyor? Yukarısı x iki artı x bir, aşağısı x bir çarpı x iki oluyor. E, yukarısı kökler toplamı yani beş bölü iki, aşağısı dört bölü bir.
Toplamı beş bölü iki.
Ters çevirin, çarpın. Geldik mi buraya?
Aha veya
<laughs> x birin karesi artı x ikinin karesi. Bunu kullanmak için hep söylüyoruz değil mi? Hep aynı formül. A artı B'nin karesi eşittir A kare artı iki A B artı B kare.
artı b kare.
Bu formülden çıkıyor bunun yöntemi de. Nasıl?
x bir artı
x bir artı x ikinin karesi nedir? X birin karesi artı iki x bir çarpı x iki artı x ikinin karesi.
karesi.
Öyle değil mi?
Evet.
Bunu ben biliyorum. Kaç?
beş bölü iki.
Karesini al yirmi beş bölü dört eşittir. Bunu ve bunu bilmiyorum. Onları yazayım. X birin karesi artı x ikinin karesi. Ama bunu da biliyorum.
Çarpımı biliyorum dört.
Kökler çarpımı kaç? dört. iki kere dört sekiz olacaktır. sekizi bu tarafa atın lütfen. X birin karesi artı x ikinin karesini bulun. Gayet basit. Ve geldik buraya.
Payda eşitleyelim.
Çok karışık, çok zor. Ne zor? Payda eşitlesene bir. X bir, x iki. Ha neden pay? Aklıma başka bir şey gelmiyor ki. Payda eşitlemek var burada. İki tane rasyonel ifade.
Başka bir şey yok.
Aklına başka bir şey gelmiyorsa mecburen payda eşitleyeceksin. Hop. X birin karesi artı x ikinin karesi oldu yukarısı. Aşağısı x bir çarpı x iki. X birin karesi x ikinin karesi az önce bulmuştuk şuradan. Yazın.
Elde.
X bir çarpı x iki de belli. dört. O zaman çok da problem değil. Asıl problem nerede biliyor musunuz? Aha da burada. Kök x bir artı kök x iki.
Böyle bir şey yok.
Gene x bir ve x iki burada. Bu formül için şöyle yerine ayıralım. Bu bir alttaki soru için geçerli. Şunun için buna a deyin lütfen. Buna a dedikten sonra her iki tarafın karesini alın.
Karesini alalım.
Köklü ifade ya, yoksa karışık olacak. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Öyle değil miydi?
Hı hı.
Artı ikincinin karesi.
Karesi.
İkincinin karesi derken kökten kurtuluyor.
X iki
X iki eşittir a kare. Şimdi x bir artı x iki var burada. Dikkat edin lütfen. Eksi b bölü a'dan altı.
altı.
Artı iki çarpı. Şu da kök içerisinde x bir çarpı x iki c bölü a'dan on altı eşittir a kare.
C bölü A on altı.
altı artı şu dört olarak çıkacak sekiz a kare on dört eşittir a kare. A kare on dörde eşitse a kaç olacaktır?
Kök on dört.
Karekök on dört olacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Problem var mı?
Yok.
Anlamıştır öğrenci buradan herhalde. Şimdi bazı küçük işlemleri atlıyoruz. Yani küçük işlemleri atlıyoruz derken üşeniyor muyuz? Hayır, onları yapmanızı istiyorum. Yani eliniz sürekli olarak çalışmak zorundaki matematiği sindirebilirsiniz diye. Hani bazen denklemleri diyorum ama buradan sonrasını siz çözün.
Siz yapın.
Olması lazım. Sadece izleyerek matematik öğrenilmez. Lütfen aklınızdan çıkarmayın. x birin küpü artı x ikinin küpü. Şimdi x bir ve x iki ayrı ayrı bulsa, küplerini alsa belki olabilir ama burada köklü ifadeler var.
Mümkün değil.
O köklü ifadenin küpünü alırsanız işin içerisinden çıkamazsınız. Bunun için de bu formülü kullanacaksınız. Nedir bu?
Kökler toplamı ve çarpımı.
x bir artı x iki çarpı x birin karesi eksi x bir çarpı x iki artı x ikinin karesi. Doğru mu?
Evet.
Burası belli. Kaç? C bölü a'dan on altı. E burası da belli.
Kök toplamı
Özür diliyorum. altı. Burası kaç olacaktır?
on altı.
on altı olacaktır. Ne kaldı burada? Yazalım. altı çarpı on, pardon, x birin karesi artı x ikinin karesi eksi on altı değil mi?
Karesi. Hadi bulalım bunu.
Bunu da az önce öğretmiştik nasıl yapacağınızı. x birin karesi, biz yine gösteri formülü yazacağım.
Yapalım biz.
Ee, x birin karesi artı iki x bir çarpı x iki artı x ikinin karesi. Burası kaçtı? altı idi. Burası kaçtı? on altı idi. x birin karesi x ikinin karesini bulun.
yirmi çıkar.
Onu da yerine yazın ve sonucu hesaplayın diyebiliriz.
Ve yeni bir şey var.
Denkleminin kökler toplamı eksi üç. O kadar da zor bir soru değil.
Evet.
Kökler toplamı formülünü biliyorsunuz zaten. x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a. İşte bu eksi üçe eşitmiş. O zaman yapalım lütfen. Eksi b'miz kaç?
M artı bir.
M artı bir. A iki m eksi üç eşittir.
iki M eksi üç.
Kaçmış?
Eksi üç.
Eksi üç. Şu eksiler karşılıklı gidebilir. Kesirin başında olduğu için. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. altı m eksi dokuz eşittir m artı birden hoppacık hoppacık beş m eşittir on, m iki çıkacaktır. Şayet m iki ise denklemi bir daha yazıyorum. Şuralara iki koyup da yazalım. X kare artı üç x artı beş eşittir sıfır.
X kare.
E kökler çarpımını soruyor.
C bölü A.
C bölü A'dan beş. Burası da bir olduğu için bir. Bunu da gönderebiliriz artık herhalde. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre bu ifadenin sonucu bir olduğuna göre m kaçtır diyor. Hmm.
Düzenleyelim. Çarpalım.
Mecburen dağılma özelliği yapmak zorundayım. dört x bir x iki hoppa artı altı tane x bir artı altı tane x iki artı dokuz eşittir bir.
Artı dokuz.
O zaman dört çarpı burası belli, kökler çarpımı m eksi iki mi?
Orası güzel. Evet.
Burası m eksi iki. Yani c bölü a'dan bulduk bunu da. Dikkat edin. C'miz burada m eksi iki. Bazen direkt eksi iki alıyorlar. Siz de yapmıştınız ya özellikle başta.
Evet.
Artı. Şunu da altı parantezine alalım. x bir artı x iki. Biri de bu tarafa atarsak artı sekiz eşittir sıfır mı deriz? Şu bir karşı tarafa geldi.
Evet.
Peki burası m eksi iki. Peki burası kaçtı?
Eksi altı.
Eksi b bölü a'dan eksi altı. dört m eksi sekiz eksi otuz altı artı sekiz eşittir sıfır.
Hoppa.
dört m şunlar gitti galiba eşittir otuz altı. M eşittir dokuz. Rahatlıkla bulunabilecek bir soru.
Soru. Ama ürkütücü geliyor değil mi ilk başta?
İlk etapta. Ben korkmam. Ben korkmam. <laughs> X kare eksi x bir artı beş. Bu nedir ya? Karışık bir denklem ama kökleri x bir ve x iki olsun diyor. Buna göre kökleri üç x bir eksi x iki ifadesinin değeri kaç?
Hmm.
Bu x bir ve x ikiyi nasıl bulabilirim? Ben sadece iki formül biliyorum. Kökler toplamı, kökler çarpımı.
Kökler çarpımı.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Kökler toplamı yani x bir artı x iki nedir? Eksi b bölü a. B neydi? X'in katsayısıydı.
Ya x bir artı beş.
Ama hem diyorsun ki çocuklara ya ya ya.
Eksiği unutmayacağız.
Eksi, <laughs> eksi b bölü a olduğu için şu,
Aslında ben direkt cevabı söylemiştim de.
işte ben cevabı direkt söylemiyorum ki çocuklara. Düşünsünler.
Eksi formülden gelen eksi var. B'den gelen eksi var.
Evet.
Birbirini götürdü. Bölü A. A kaç? bir. E, o zaman x bir artı x iki eşittir x bir artı beş.
Ne güzel geldi.
Hoppacık hoppacık x iki beş çıktı. Çok kolay. Peki. Bir de x bir çarpı x iki formülümüz vardı bizim. Neydi? C bölü A.
altı x iki.
C'miz burada. X'in bu tarafındaki sabit sayı altı x iki. Hop x ikiler gitti. x bir geldi bu sefer. Kaç?
Ne güzel altı.
altı. x bir altı ise bu da beş ise on sekiz eksi beşten cevabı bulursunuz.
on üç bulur.
Bu denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Bir de şöyle bir şey vermiş bu sefer. Ivır zıvır olduğuna göre m kaçtır diyor. Şimdi
Bir kökü bul götür yaz yerine mi düşünelim?
o kökü nasıl bulacağız ama?
Fark var. Toplamı bulursak iki bilinmeyenli denklem gibi.
Hah. Köklerle ilgili iki x bir eksi x iki şöyle ortaya yazayım, bazen kenara kalıyor ya. Bu denklemi zaten bize vermiş ama gizli olarak verdiği bir denklem daha var.
Evet.
Kökler toplamı.
Toplamı
x bir artı x ikiyi ben görüyorum burada kaç?
yedi.
Eksi b bölü a'dan yedi. E topla gel. Hop üç x bir eşittir dokuzdan x bir eşittir üç. Köklerden bir tanesini bulduk. Kaç? üç. İkinciyi bulmaya gerek yok.
Yok.
Neden? Çünkü köklerden biri ise bu üç. Ben burada x yerine yazarsam m'i vermek zorunda.
Sağlar.
üçün karesi eksi yedi çarpı üç artı m eksi altı. Öğrencinin kafasından şu anda bir soru işareti geçiyor. Nedir? Hemen açıklayacağım. Ee, kaç oluyor burası? Eksi on sekiz, m on sekiz çıkacaktır değil mi? M on sekiz. İyi de diğer kök bu üç ya. Bu dört. dört verseydik sağlamazdık. Hani köklerden bir tanesi üç. Dikkat ederseniz diğer kökte yedi olmak zorunda ki, dört olmak zorunda ki toplamları yedi olsun. dört verseniz de sağlardı. Bir şey değişmezdi ama bunu genelde şüpheli yaklaşıyorsunuz. Deneyelim. dördün karesi on altı. Eksi yirmi sekiz artı m eksi altı eşittir sıfırdan. Şununla şu artı on yapar. on ile eksi yirmi sekiz eksi on sekiz m eşittir on sekiz çıkacaktır. Bir de çıkmıyormuş var ya.
Yine <laughs> hemen keseriz.
<laughs> Bu denklemin kökleri simetrik. Hani ilk çekimde mi söylemiştiniz ya, kökleri simetrik.
Evet.
Köklerin simetrik olması demek delta eşittir sıfır demek değildir.
Dikkat.
Çünkü de kökler birbirine eşit demiyor, simetrik diyor. Yani köklerden biri yedi ise diğeri eksi yedi. Biri dokuz ise diğeri eksi dokuz. Bazen de şöyle söyler parabollerde mesela denklemin kökleri y eksenine göre simetrik şeklinde söyler.
Yani met.
Yani zıt işaretli ve sayı değerleri aynı. Dolayısıyla kökler toplamı daima nedir?
Sıfır.
Simetrik iki kök için sıfırdır. Kökleri topla sıfır. Adam diyor ki kökler toplamı sıfır. Hadi kökler çarpımını bul. Eksi b bölü a yani eksi eksi n artı altı bölü iki eşittir sıfırsa. Hop hop. Buradan n artı altı eşittir sıfır. N eksi altı çıkacaktır. Hadi her yere eksi altı yazalım. Yani n gördüğümüz her yere tabii ki. Burası ne olacaktır? Eksi on iki, eksi on üç eşittir sıfır. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki c bölü a. Burada c'miz var. Dikkat edin, b'miz yok şu anda.
Evet.
C'miz eksi on üç bölü iki. Dolayısıyla kökler çarpımı eksi on üç bölü iki olacaktır.
Ve yine denkleminin kökleri arasında x bir eşittir x ikinin karesi bağıntısı vardır. Buna göre n kaçtır? Şimdi bu sefer hem onu nasıl kullanabiliriz?
Onu nasıl kullanabiliriz?
Bir de buradaki n kökler toplamı ile ben kökler toplamına giremiyorum.
Girme oraya diyorsun. Girme istiyor.
Diyor ki benden uzak dur diyor. Diğer tarafa bak diyor. Çarpım belli diyor. Niye onu kullanmıyorsun? Niye beni kullanmak istiyorsun? Böyle söylüyor. Ha, gerçekten de kökler çarpımını kullanabilirim ben.
Evet.
O zaman ne diyeceğiz? x bir çarpı x iki kaçmış? Eksi sekiz.
Eksi sekiz.
C bölü A'dan. C bölü A. Öğretmenim efendim bu adam x bir yerine x ikinin karesini yazsa olur mu? Olur. x bir yerine x ikinin karesi yaz.
Her türlü.
Bir tane de x iki vardı, eşittir eksi sekiz. Hoppa, x ikinin küpü kaç çıkar? Eksi sekiz. Hangi sayının küpü eksi sekizdir?
Eksi ikinin tabii ki.
O zaman köklerden bir tanesini anında bulduk. Bulduğunuz kökü yerine yazarsanız n sayısı çıkacaktır. Hızlıca yazıyorum. dört. Eksi iki dersek çarptığımızda artı iki n artı sekiz eksi sekiz. N eşittir eksi iki.
iki.
Geçebilir miyiz Raşit Hocam?
Geçelim.
Denkleminin birer kökleri ortaktır. Buna göre m'in n cinsinden değeri nedir? Birer kökleri ortak ise ben şunu söylüyorum sizlere. İki denklem birbirine eşitleyin.
Eşitleyelim.
Eşitlediğinizde x'i yalnız bırakmaya çalışın. Ortak olan kök ortaya çıkacaktır. Bu iki denklemi birbirine eşitleyen x değeri ne? Ben onu arıyorum çünkü. Eşitleyelim. Eşittir x kare eksi nx artı m. Hop hop şunlar gitti. Şimdi m'i, özür diliyorum, x'i bulmaya çalışıyorum. Eşitleyen x değerini. Eksi nx'i bu tarafa, eksi n'i bu tarafa atarsam. Mx artı nx.
Nx
X'leri yan yana getirdim. Eşittir m artı n. E, buradan x parantezinde m artı n eşittir m artı n.
eşittir m artı n.
Her tarafı m artı n'e bölersek
X eşittir bir. Ortak kök
x eşittir bir çıkacaktır. Demek ki ortak kökleri kaçmış? bir.
birmiş.
Peki m'in n cinsinden değerini nasıl bulacağız?
Herhangi birinde
Herhangi birisine yerine yazın. birin karesi birdir. Artı m eksi n eşittir sıfır. M'i istediğine göre m'i yalnız bırakın. Diğerlerini karşıya gönderin. M sen burada kal. N eksi bir olacaktır. Eksi n ve biri karşı tarafa attığınızda. Güzel bir soru tarzıydı bu da. X kare artı nx artı a eşittir sıfır. Bu denklemin kökleri bir ile r'ymiş. X kare artı mx artı üç b eşittir sıfırın kökleri de beş ve r'ymiş. Buna göre m eksi n isteniyor benden. Şimdi m eksi n denklemlerde hangi kısmı ilgilendiriyor? Toplamı mı, çarpımı mı?
m eksi n çarpı toplam ilgilendiriyor.
Toplamları ilgilendiriyor. O zaman çarpımlardaki şu a ve üç b kafa karışıklığına sebep oluyor. Onları hiç düşünmüyorum. Çünkü m ve n kökler toplamının verildi. Bir direkt oraya odaklanıyorum. Burada kökler toplamı eksi n mi olur?
bir artı, evet bir artı r.
Kökleri bir ve r olduğuna göre kökler toplamı bir artı r olacaktır. Güzel. Peki burada kökler toplamı eksi m.
Eksi m beş artı r
Bu da beş ile r, beş artı r. Hmm.
M eksi n'i istiyor bizden.
Şunu diyor ki eksiyle çarp.
Eksi ile çarpalım. Ne olur? Eksi n eşittir bir artı r aynen dursun. M eşittir eksi beş eksi r olacaktır. Taraf tarafa toplarsak şimdi m eksi n eşittir r'ler gidiyor mu?
Çok güzel.
bir eksi beşten eksi dört. Ne kadar kolay bulduk. Ama ne yaptım? Soruya hemen dalmadan önce dikkat ettim. M ve n isteniyor benden. Bu kökler toplamı. Dikkat ederseniz fonksiyonlarda e, denklemlerde x'in katsayısı olarak verilmiş. Demek ki kökler toplamı ile ilgileneceğim ben. Kökler çarpımı kafamı karıştırmasın. Ve geldik bir diğer soruya. Denkleminin kökleri a artı iki ve b eksi bir olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Oo. Kökler çarpımı şu ikisinin çarpımını şuna eşitlemek biraz karışık olacak herhalde.
Aynen öyle.
Kökler toplamı bir oradan deneyelim. Daha basit çünkü.
A gidiyor gibi.
Kökler toplamı eksi b bölü a'dan a. Ha bu arada buradaki a ile normal formüldeki a'yı karıştırmıyorsunuz değil mi?
Evet.
Burada b'yi a olarak vermiş ya. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan a eşittir. Bu iki kökü toplayın.
A artı iki.
Artı b eksi bir. Hoppari. A gitti direkt.
A'lar gitti, ne güzel ya.
B kaç çıkar buradan?
bir.
Karşı tarafa atarsak eksi bir.
Eksi bir.
Peki b eksi bir ise köklerden bir tanesi eksi iki. A'yı da kaç olarak biliyoruz?
Bilmiyoruz. Bulacağız. Yerine yazacağız.
Bulmuyoruz. Özür diliyorum. Doğru. Ee, b eksi iki ve köklerden bir tane, özür diliyorum. Tekrar toparlıyorum ben çünkü kafam karıştı orada. B'yi eksi bir bulduk ve köklerden bir tanesinin eksi iki olduğunu bulduk.
Eksi iki.
O zaman x kare eksi ax, b'yi eksi bir bulduğumuza göre eksi iki eksi a eşittir sıfır. Kökler toplamı veya kökler çarpımından da gidebilirsiniz ya da x yerine eksi iki yazabilirsiniz.
Yazalım.
Eksi ikinin karesi dört artı iki a eksi iki eksi a eşittir sıfırdan a kaç çıkıyor? O da eksi iki çıkıyor. Doğru mu hesapladım burada?
Evet.
A eksi iki çıkacaktır.
A artı B istiyor. O da eksi dört çıkacak.
Eksi üç çıkacaktır. B eksi birdi ya.
Ha, pardon.
<laughs> A artı B istiyormuş. Denklemlerinin çözüm kümeleri ortak. Birçok şey düşünülebilir. Çözüm kümeleri ortaksa bu ne demek bir kere?
X bir x iki aynı.
Dolayısıyla bunun kökler toplamıyla bu denklemin kökler toplamı aynı sonucu vermek zorunda.
Evet.
Bunun kökler çarpımıyla bu denklemin kökler çarpımı aynı sonucu vermek zorunda.
Birinde kökler toplamını kullansak, birinde çarpımını kullansak.
İkisini de deneyelim. Ya da direkt olarak şu da olabilir aslında, ifadeleri orantılayabiliyoruz ya.
Nasıl olur?
Yani iki bölü n eşittir.
M A bölü B.
Çünkü bunlar mesela x kare artı üç x eksi bir.
Çakışık.
Bu denklemin kökleri ne ise üç ile genişletin. üç x kare artı dokuz x eksi üç eşittir sıfır. Bu denklemin kökleri de aynıdır. Sadece üç katı.
Çakışık. Değil mi? Evet.
Yani çakışık köklere sahipler. Burada denkleme dikkat edin. üç parantezini alıp sadeleştirdiğinizde aynı denklemi elde ediyorsunuz. Dolayısıyla şu katsayıların oranları hep ne oluyor? Aynı oluyor. Burada onu yapabilirsiniz. Birinci yöntem olarak.
iki bölü n eşittir bölü x'in katsayısı burada bir eşittir beş bölü eksi on.
M eksi üç. bir. Eksi on.
İlk önce burayı kapatın, m'i hesaplayın.
Evet.
Daha sonra ortayı kapatın, n'i hesaplayın.
N'i hesaplayın.
Bu yöntem yapılabilir ki bunu herhalde en uygun olarak bunu kullanacaksınız.
En kolay. Evet.
Ya da bu aklınıza gelmezse dedim ya, direkt olarak bu denklemin kökler toplamı ne mesela Raşit Hocam? Eksi b bölü a'dan eksi m eksi üç bölü iki.
M iki
Bu denklemin kökler toplamı ne?
eksi bir bölü ne?
Karışıklık çıkardı. Kökler çarpımına dönelim hemen. Bu denklemin kökler çarpımı beş bölü iki. Bu denklemin kökler çarpımı eksi on bölü n.
Ne? Bu daha güzel.
Ben de soruyorum ama elimle kapatıyorum bir yandan da.
<laughs>
Mesela buradan ilk önce n'i bulursunuz. Burada yerine yazıp m'i bulursunuz.
Sonra.
Yani çözeceğiniz bir sürü yöntem var. Önemli olan sorudaki mantığı hissetmek. Yani biri diğerinin katı. Kökleri aynı. Sağlayan değerler aynı. Bu.